Ya indir o silahı.
Abimsin, bırak, ben keseceğim hesabı. Hayır! Bas geri ulan! Geri bas! Geri bas! Yaklaşma Nadim!
Cihan! Yapma!
Dur Nadim! Dur!
Söyle. Abimi sen mi öldürttün? Söyle. Söyle.
Nadim yaklaşma!
Yaklaşma.
Kim yaptıysa ellerine sağlık. Keşke ben olsam. Yapsam diner miydi hacım? Belki diner. Ama... Ama... Ben yapmadım, yapmadı.
Ne?
Yalan söylüyor abi. O yaptı.
Can o yapamaz diyorum. Yapamaz. Abiniz kazayla öldü. Kabul edin artık bunu. Cihan bırak. Bırak da gelsin yanıma. Bırak kurban olun hadi bırak.
Bırakma abi. Abi bırakma.
Cihan sen biliyorsun tanıyorsun Demri'yi. Yapsa söyler. Yapmamış. Bırak da gelsin.
Abi bırakma. Abi bırakma.
Kazaydı kardeşim kazaydı, kabul edin artık. Kabul edin bunu ya.
Yalan söylüyor abi, o yaptı.